İzmir'de yaşayan dört kişilik <clears throat> orta halli bir aileyiz. yirmi Mart iki bin, yirmi Mart iki bin yirmi günü sabah dokuz sıralarında sonradan sahte olduğunu öğrendiğim bir postacı kapımızı çaldı. Kapıyı açtığımda tarafıma, e, AK Parti Genel Merkezi'nden ve Turkuaz Dergisi'nden iki kargo olduğunu söyledi. Aldım, kabul ettim. İmza atarken imza yerlerinin değişik böyle kredi kartı büyüklüğünde kare kare kutular olduğunu fark ettim. Bunun sebebini sordum. Pandemi sebebiyle <clears throat> böyle bir tedbir aldık dedi. Çok üstüne durmadım. İlk imzamı attığımda imzam biraz büyük olduğu için dışarı taşırmıştım o kutucuğun dışına. Dışarı taşırmamam konusunda beni ikaz etti postacı. İkinci kutucukta iyice şüphelerim artmaya başladığı için kutucuğun içine P T T kargomu teslim aldım yazdım. Kargocunun gitmesiyle, e, aldığım kargoları açtım. AK Parti Genel Merkezi'nden geldi dediği kargoyu açtığımda içinde İstanbul İl Başkanlığı yazan AK Parti bir Türk kahvesi çıktı yüz gram civarında. Hemen AK Parti Genel Merkezi'nden aradım. Böyle bir gönderi olmadığını söylediler. İstanbul İl Başkanlığı'nı aradım. Onlardan da böyle bir gönderi olmadığını öğrenince hemen P T T şubesine gittim. E, tarafıma gelen kargoların barkodlarını okuttuğumda kargoların sahte olduğu, iki bin on yedi yılında İstanbul'da İstanbul içi bir gönderi olduğunu öğrendim. Bunun üzerine derhal polis karakoluna giderek suç duyurusunda bulundum. Konu savcılığa intikal etti. Savcılık soruşturma başlattı. Lakin o an için alınan imzamın kullanılmadığı için, bir suç oluşmadığı için, e, sahte belge, e, belgede, e, resmi belgede sahtecilik olarak geçiyormuş. Suç oluşmadığı için kovuşturmaya yer yoktur kararı alındı. on ikinci ayın yirmisinde evde, e, on ikinci ayın yirmisinde tarafıma bir icra davası açıldığını gördüm. yedi Ocak'ta bunun farkına vardım. E-Devlet'ten bir, e, sabıka kaydı almak için girdiğimde tarafıma yirmi Ocak'ta bir icra davası açıldığını, beş milyon liralık, beş trilyon liralık eski parayla bir icra davasının açıldığını öğrenince şok oldum. Tekrar savcılığa gidip suç duyurusunda bulundum. O gün için alınan imzamın şu an kullanıldığını ifade ettim. Şu an mahkeme süreçlerimiz devam ediyor. Şahıslar bilerek İstanbul'da <clears throat> icraları açıp benim, e, mesafeden kaybımın olmasını düşünüyorlar tahmin ediyorum. Hayatımda hiç görmediğim, hiç tanımadığım Şahin Yersel adında bir adam tarafından beş, e, trilyon icra davası açıldı. Ve çok usulsüz bir tebligatla da icrayı hemen kesinleştirip bir an önce bankalara yazı yazdılar. Bir an önce harekete geçip bir an önce parayı almaya çalışıyorlar. Ben İzmir'de yaşıyorum. Ee, bir evim var, bir arabam var. Onun haricinde de bir mal varlığım, beş trilyonluk bir mal varlığım yok. Hayatımda da hiç beş trilyon civarında bir ticaretim olmadı. Ee, şahıslardan şikayetçi oldum. Şu an süreçler devam ediyor. Ben devletimizin bütün kurumlarından bu konuyla ilgili yardım bekliyorum. Mağduriyetimizin giderilmesini bekliyorum.